Nereye bro? Nereye? Aydın'a gidiyorum. O ne? İyi, afiyet olsun. Haydi görüşürüz. Haydi bakalım. Bugün bu iğrenç havada neden yollardayım? Arkadaşımın köpeği yüzünden. Benim arkadaşımın bir tane deli köpeği var. Gerçekten köpek deli. Ciddi manada bayağı büyük psikolojik sıkıntıları var. Bu deli köpeği benim arkadaşıma itelemişler. Köpeğe asla ne söz dinletebiliyorsun, ne bir şey yapabiliyorsun. Arkadaşım da eğitim verdirmeye karar verdi köpeğe. Eğitimciler de demiş ki bir arkadaşın da gelsin, eğitimi o şekilde yapacağız. Ben de bu yüzden yola koyuldum. Köpeğin eee, en büyük düşmanı benim. En çok benden nefret ediyor. Bana alışırsa herkese alışır diye düşündük arkadaşımla beraber ama eğitimciler bu nefrete tanık olduklarında ne tepki verecekler acaba? Köpek gerçekten benden nefret ediyor. Arkadaşımın evine gidemiyorum ben. Geçen gün arkadaşım dedi ki kafes aldı, kafes aldım buna dedi. Gel dedi şey yapalım. Ee, evde işlerimiz vardı, onları hallederiz dedi. Abi gittim, köpek beni yemek için kafesi yemeye çalıştı. Kafesi ısıra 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 ağzını kanattı. Kendine zarar verdi bana zarar verebilmek için. Hayvan beni görünce intihar komandosuna dönüşüyor. Bu nasıl nefret ya? Sonra arkadaşım dedi ki bana, kafesten çıkardık bunu. Arkadaşım dedi ki kanka dedi saldırmaz dedi ya, rahat ol dedi. Köpek neredeyse kasıklarıma güzel bir anı bırakıyordu. Allah'ın belası köpek. Umarım şu eğitim midir ne boksa işe yarar da normal bir hayvana dönüşür. Köpekleri de severim ben ama bu köpek deli deli. Gerçekten deli yani. Ben bütün hayvanları severim. Ama bu sevilecek gibi değil. Hava da o kadar kötü değilmiş zaten. Sabah çok yağmur yağdı. Yine ne olur ne olmaz aldım ekipmanlarımı falan yanıma. Ama hava güzel. Bu motovlog çekme olayını da öğrendim sanırım. En son videomda güzel bir görüntü aldım, güzel bir ses aldım. Ya güzel bir ses derken benim sesim işte biraz daha biraz boğuk ama mikrofon alana kadar o şekilde idare etmek zorundayım. Mikrofon aldığımda da çözeceğim. Teknik olarak e, işi çözdüm. Yani çözdüm diye düşünüyorum. Bundan sonra birazcık e, video programlarıyla, ses programlarıyla falan biraz daha haşır neşir olmam lazım. Onları öğrenmem lazım.
Onları öğrendikten sonra bu işi hallettim sanırım ya. iki üç hafta bayağı bir uğraşmak zorunda kaldım. Bayağı bir mesai harcadım. Ama sonunda istediğim gibi bir video elde edebildim. <laughs> Bir tane arkadaşım var. <laughs> Adam bana video atmış. Kanka diyor, bak diyor, videoda diyor nasıl şey motor sesi geliyor, adam nasıl yapmış diyor. Attığı videoda R altı var. Lan dedim, benim motordan o kadar ses çıkmıyor ki. Aynı mikrofonu koysan ne olacak, aynı sistemi yapsan. Benim motorda o kadar ses yok. Altıma yağmurluğu giydim. Evden çıkarken giyeyim dedim, dışarıda yağmur falan başlarsa onu giymek zor oluyor. O da rüzgar geçirmiyor. Pişik oldum şu anda. Bacaklarım yandı. Dışarıda giymek zor oluyor diye giydik. Şimdi dışarıda çıkaracağız mı acaba onu? Dayanabilir miyim yol boyunca buna? Ya dayanayım ya. Belki yağmur mağmur başlar. Birazcık motorun arkası fıtı fıtı yaptı. Beyaz çizgiler ıslak havada çok kaygan oluyor. Azıcık korkuttu az önce beni. Botla motor sürmeyeli de çok uzun zaman oldu. Şu an botla sürüyorum motoru. Garip hissettirdi. Bugün aslında kamerayı kaskıma takarak deneyecektim. Öyle bir planım vardı. İşte e, kaska bağlamak için aparatı çıkardım, kamerayı çıkardım, birbirlerine bağladım. Tam arkasındaki bandı sökeceğim bağlama aparatının. İstemediğime karar verdim. Canım istemiyor ya. Kaskıma bir şey bağlanmasını istemiyorum. Kaskımı ben olduğu haliyle çok seviyorum. Kaskta kullanmayacağım. Selfie çubuğu alırım. Öne biraz daha yüksek koyarım kamerayı. Yarın öbür gün manzara paylaşmak istediğimde o şekilde paylaşırım. Hiç canım istemedi. Aparata baktım, kaskıma baktım. Yok arkadaş, içimden gelmiyor. Ben kaskımı seviyorum ya. Bozmak istemiyorum. Bir de birazcık kask kamerası görüntüsü izledim. Birazcık değil, bayağı izledim. Günlük sürüşlerde mesela ben şu anda e, günlük bir sürüş yapıyorum. Burada goy goy yapıyorum. Bu tarz sürüşlerde kask kamerası birazcık şey geldi bana. İşte fazla hareketli. Hani bunun daha sabit olması bu tarz goy goy videoları için daha iyiymiş gibi geldi bana.
Hani aksiyon videolarında da işte ön kaldırayım, bilmem ne yapayım, oradan zıplayayım, beş yüz basayım falan. O videolarda aksiyon kamerası güzel olabiliyor ama benim çektiğim videolarda biraz gereksiz geldi bana. O hareket işte kafamı çeviriyorum, aynama bakıyorum, kamera da dönüyor. O hareket, o hareketi gereksiz buldum kendi videolarım için. Ya da kamerayı kaskıma takmamak için kendi kendime bahane uyduruyorum şu anda. Bilemedim. Çünkü gerçekten hiç içimden gelmedi kaskıma takmak. Keşke akşam ben eve dönerken yağmur yağsa. Geçen işe giderken yağmur yağdı. Yağmurda sürmeyi seviyorum ama işe giderken geriliyorum. <coughs> Islanacağım diye. Çünkü akşama kadar iş yerinde olmak zorundayız. Evime giderken şöyle güzel bir yağmur yağsa, ıslanırsam da değiştiririm üstümü. Keyfini çıkarsam birazcık yağmurlu sürüşün. Ekipmanlarım da yanımda. Bu sefer embesillik yapmadım. Kışlık eldivenlerimi de çantaya koydum. Bir pit stop yaparım. Çekerim kenara. Fıt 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 fıt. Kışlık moda geçerim. Yağmur lastiklerimi takarım. Bu arada bir süredir arka lastiğim beni korkutuyor. Ee, artık performansı düştü herhalde diye tahmin ediyorum. Ben bunu yirmi üç bin kilometrede takmıştım. Şu an otuz beş bin kilometredeyim. on iki bin kilometredir kullanıyorum. Anlas Viento Sport. Eski verdiği güveni vermiyor bana. Yavaş yavaş tarihi geçiyor sanırım. Aslında bir ara değiştirmeyi düşürdüm, düşündüm lastikleri. Ama dedim kışa kadar idare edeyim, kışlık lastik takarım direkt. O yüzden idare ediyorum şu anda. Bu ne ya? Bu nasıl bir trafik tıkanması? Bir de videolar konusunda düzeltmem gereken bir şey var. Şu an mikrofonum kötü olduğu için biraz yüksek sesle konuşuyorum. Bir de yol boyunca ağzıma ağzıma sürekli rüzgar yediğim için ağzım kuruyor falan. O yüzden birazcık embesil gibi konuşuyormuş gibi geliyorum kendi kendimi dinlerken. Normal günlük konuşmam böyle değil. Sesli konuşuyorum, bir de ağzıma rüzgar yiyorum. O yüzden biraz konuşmam değişik geliyor bana. O da idare edeceğimiz şeyler arasında. Mikrofon alana kadar idare etmek zorundayım bu şekilde. Kim korna çaldı? Korktum, arkamda bir motorcu mu var diye. Dana gibi birinin önüne mi atladım acaba dedim.
İşte dana gibi derken işte aa bunun gibi. Ben de geçerim oradan. Buradan geçmem. Bir aralar buraya halı sahaya geliyordum ben. Ta Beylikdüzü'nden kalkıp buraya futbol oynamaya geliyorduk. O kadar futbol bile sevmiyorum. Arkadaşlar için geliyordum daha çok. Bir de arabayla geliyordum. Motor falan olsa hadi atlar gelirsin falan da arabayla trafikte mırafikte ta buraya kadar futbol oynamaya geliyordum ya deli gibi. Şu an hayatta gelmem. Yok lan. Aynı insanlar çağırsa yine giderim ya. Vallahi giderim. Burada da ne çok demir var sağda solda. Hiç manzarayı göremiyorsun. Ülkecek şu güzel manzaraları kapatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sadece böyle zenginler faydalansın diye premium içerik mi lan bu manzara? Kısıtlıyorsun burada. Buradan ev alırsan görebilirsin gibi. Premium içerik gibi ya. Kendi manzaralarımızı kapatıyoruz. Her yer tel, her yer duvar. Oo, polis emmi. Geçsek mi acaba? Geçelim ya, trafik değil bu. Geçen emniyet şeridinden ceza yemişim. altı bin dört yüz lira. Hala evlat acısı gibi içimde. Kask çok güzelmiş. Beyaz. Gerçi arkadaşım motoru da çok güzelmiş. Estetik algıları gelişmiş bir arkadaş. Titanic selamı da verdi. Bacaklarını esnetiyor. Uzattı ileri. Herhalde uzun yolda arkadaş. Ben de bazen yapıyorum onu. Yok. Yapmıyorum ya, o kadar yapmıyorum. O bayağı öne koydu bacaklarını. Gerçi kırk bir plaka uzun yolda olabilir. Ben de bir uzun yola çıkmak istiyorum bu ara. İşte vardık. Bakalım deli köpekle nasıl bir eğitim seansı geçireceğiz. Ha, motoru nereye çeksem ben ya? Şu kurye arkadaşların olduğu yere çeksem. Arkadaşın evi burayı görüyor. Arada camdan izlerim. Haydi bakalım. Yine yollara düşüyoruz. Daha önce ben evdeyken bana saldırıyordu. Bana saldıramazsa odayı kapatırsak kapıya saldırıyordu. Geçen arkadaş kafesine kapattı. Kafese saldırdı. Kendi ağzını kanattı. O derece bir nefreti var bana.
Ama bugün dışarı çıktık. Tasmasını aldım, birazcık gezdirdim. Heh, tasmasını aldım, gezdirdim, eve geldik. Kafesine girdi, kendi rızasıyla girdi. Oturdu, arkadaşımla ben de oturdum, çay kahve içtik, sohbet ettik. Ki normalde imkansız gibi bir şeydi bizim için yani. O kafesin içinde duracak da biz de oturacağız, o havlamadan etmeden bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Vallahi güzeldi ya. Her işin bir bileni var gerçekten. Bu deli köpeği bile eğitebildiklerine göre. Gerçi daha eğitimi devam edecek. Tam olarak olmuş değil. iki üç seans daha sanırım eğitim görecek. Ama olacak gibi ya. Geç bro geç. Yağmur da yağmadı. Şöyle dönüşte güzel bir yağmur yağsaydı. Yağma lan. Yağma. İstiyoruz ya, yağmazsın. Ben sana pazartesi günü işe giderken şakır şukur yağarsın, mahvedersin bütün günümü. Yağma lan. Ha, verdiğim tepki de Avatar'da tekniğini denemek için yıldırım bekleyen Zuko'nun öfkesi gibi öfkelendim bir anda yağmura. Bak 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 bak. Ha, şerefsiz ya. Rüzgar beni sol şeride itiyor. Geçmemek için bayağı çaba sarf etmem gerekiyor. Çok rüzgar var bugün. Harbiden şerit değiştiriyorum rüzgardan. Aslında yağmur yağmadı diye üzüldüm ama şu anda güzel. Hava ne sıcak ne soğuk. Yağmur yok. Trafik akar. Tıngır mıngır böyle gidiyorum. Yolun keyfini çıkarıyorum. Nedense çok hoşuma gitti şu an. Evet, bütün keyifli yolculuk son buldu. Şimdi keyifsiz bir trafik kaosu. Hem de bu saatte. Hey, sağ salim vardık.